Bugün Feyk Sahne'deyiz. Harika bir uzay oyunu bizi bekliyor. Oyunumuzun adı BAŞLANGIÇ. Şahane ekip yanımda. Sevgili Nesimi Kaygusuz yönetmiş. Yazar arkadaşımız Onur Özgür.
Özgür Hocam.
Arkadaşlar hayırlı olsun yeni oyununuz diyelim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ
Sağ olun.
Sağ olun.
olun.
Bu uzay oyunu merak etmedim desem yalan olur. Sahne dekoru bir hayli ilginç. Arkadaşlar kaçırmayın bu oyunu. Gerçekten ilgince benziyor. Biraz anlatmanızı istiyorum. Herhangi bir bildiri yok hakkınızda. Zannediyorum ikinci oyun bu.
Üçüncü.
Premier üçüncü oyun.
Üçüncü.
Üçüncü oyun hiç bilgi yok. Gerçekten bilmiyorum ve merak ediyorum. Birazcık anlatır mısınız? Yönetmenim sizden başlasak mı?
Bence yazarımız anlatsın.
Oyuncularımız, yazarımız mı?
<laughs> Yazarımız kısaca bir ben neler yaptığımızı anlatayım.
Ya. Yazarımız ne yazmış diyelim önce.
Evet.
Ya şöyle 2015 40, 41.
Kaçıncı yüzyıldayız? <laughs>
yüzyıldayız oyunda.
Oo, çok gitmiş.
4000'li yıllarda geçiyor.
Oo.
Yaklaşık 8 sene önce yazdığım bir oyundu.
Öyle mi?
Evet. O günden beri bir iki denememiz oldu ama şartlar gereği başaramamıştık. Bu yıl da sahnemizi yaptıktan sonra amacımız tabii ilk kendi işimizi.
Çok güzel bir sahne burası arkadaşlar.
Evet.
Tekrar ediyorum. Yeni kazandık bu sahneyi. Boğa heykelinin hemen çaprazında. Şahane bir şeysi var. Gördüğünüz gibi kulisler, sahne. Kaç kişilik? Bir hayli fazla alıyor.
120 kişilik.
120 kişi.
120'ye kadar alabiliyor.
120 kişilik ama sandalye atılıp
Bulvar Çarşısı'nın hemen altında.
Evet.
Bulvar Çarşısı'nın girişinde içerisinde.
Altında.
Bir de iki ayrı sahnemiz var.
Altında.
Hem bir 50-60 kişilik küçük sahne.
Cep sahnemiz de var karşı tarafta.
Oh evet. Yeni sahne duyurulur. Evet, nerede kalmıştık?
Evet, işte sahnemizi yaptıktan sonra arkadaşlarımız da çok istiyordu.
Evet.
Bu oyunu yapmak istediğimizi sürekli söylüyorlardı. Biz de dedik ki bu oyuna başlayalım.
Hı hı.
Başlangıcımız başlangıç oyunuyla olsun.
Ama iyi bir yönetmen lazımdı.
Dediniz.
Ve öyle de bir
İyi, evet.
Nesimi Bey'i buldunuz.
Çünkü
kaptanımız gerekiyordu.
En iyisini bulduk.
Onu da Allah gönderdi.
Oo. <laughs> Allah mı gönderdi?
Sağ olsun.
Yani
aynen öyle.
Aynen öyle oldu.
Uzay oyunu yönetsin diye.
karşılaşma.
<laughs> Çok güzel oldu.
Kasa gönderdi.
<laughs> Sevgili yönetmenim,
Kasa yardımcımız oldu.
Ya çok keyif.
Allah sizi göndermiş dediklerine göre muhtaçlarmış, çok iyi olmuş. İyi bir yönetmene ihtiyacımız var dediler.
Estağfurullah. Hepsini tanıdım. O kadar mutlu oldum ki yani.
Ne mutlu size, ne mutlu.
Kardeş olduk, dost olduk, arkadaş olduk.
Çok tatlılar hepsi de arkadaşlar. Dünya şekeri.
Yani çok keyifli, çok
<laughs>
Teşekkür ederim.
keyifli bir prova süreci geçirdik.
Belli zaten. <laughs>
Devamlı güldük ve birbirimize hep destek olduk. O yüzden de çok mutluyum.
Evet.
Yani herkesi bekliyoruz oyuna.
Bu kadar mı hocam? Bu kadar.
Daha ne üstün?
<laughs> Daha ne diyeyim?
Daha ne?
Daha ne diyeyim?
Ben
Karakterler diyeceğim. Oyun açmak istemiyorsunuz sanki. Bilmiyorum.
yani biraz sürpriz olsun.
Arkadaşlar bu oyunun da fazla görüntüsünü vermeyeceğim. Ben bir teaser verdiler. Onu vereceğim bilginize. Gelip seyredeceksiniz artık. Yolu yok. Şimdi ben de veremeyeceğime göre bunu böyle
Tiyatro öyle bir şey zaten.
Aynen.
bilgi olarak verelim.
Sürprizi kaçmasın.
Yeni bir oyun. Diyorlar ki sürpriz aman kaçmasın, gösterme, çekme. İyi tamam. Verdiler bir şey, onu vereceğim size. Uzay kostümleri mi giyiyoruz çocuklar?
Aslında uzay kostümü değil de daha fütüristik kostümler yani günümüzde Çünkü biz onu düşündük yani 4000'li yıllarda insanlar ne giyebilir hiç bilemiyorduk.
Wow, çok iyi açıkladı. Evet.
Sadece bugünümüzün
Acaba insan kalacak mı dermişim. <laughs> Evet.
Yani o da belli değil. Sadece oyunun üçüncü oyunu oynuyoruz. Biliyorsunuz siz daha önce de gelmiştiniz tiyatromuza.
Hı.
Buranın tadilat, tamirat süreci çok uzun sürdü.
Evet, uzun süre.
Anca sezon sonuna yetiştirebildik çocuk oyunumuzu da, yetişkin oyunumuzu da.
Olsun.
Bu üçüncü oyunumuz sezona daha sıkı, daha güçlü bir performansla gireceğimizi düşünüyoruz. Oyunu ısıtacağımızı düşünüyoruz.
Ondan hiç şüphem yok zaten. Dinamik bir ekipsiniz.
Umarım siz de beğenirsiniz bu akşam.
Mutlaka beğeneceğim. Tabii ki tek kastım diyeceğim şimdi.
Evet.
Evet.
Uzaya çıkmış ekibin içerisinde. Bayan astronot musunuz?
Evet.
Evet.
Evet, kadının gücünü de gösteriyor biraz bu oyun.
Evet yani lütfen. <laughs>
Aslında şöyle, bence 4000'li yıllarda yani o kadar ilerlemiş ama yeni bir gezegene geldiklerinde ne kadar insanlığın geriye döndüğünü anlatan bir oyun yani kesinlikle.
Hı. Hı. Yaşa, en güzel arkadaşınız açıkladı. Teşekkür ederim. Aa,
Özetle evet.
Özetle.
çatlatacaksınız vallahi. Hiçbir şey söyleme, bir şey konuşmayacağım.
<laughs>
Niye geldim ben arkadaşlar? Açıklayın bakayım biraz. Vallahi kızarım.
Oyunun önermesi doğru, güzel açıkladı Meriç.
O kadar mı diyorsun peki?
Yani özetle kısaca oyunun önermesi o ama içerik olarak da çok eğlenceli
Yine insan yine insan yani. Hiç şey, evet.
İnsan, insan, insan.
ama gene çok eğlenceli ve komik anlardan oluşuyor.
Aha. Evet.
Bir durum komedisi diyebiliriz.
Komedi ağırlıklı mı? Durum komedisi.
Evet.
Evet
Evet,
Tamam.
yani
Evet.
durum komedisi.
aslında şey yarı
Absürt durum komedisi.
Keyifle, keyifle
yarıya gibi.
Evet.
seyredecek.
Ya tam komedi de diyemeyiz, dram da diyemeyiz.
Değil. Ha. Evet.
Hocamız melodram diyor.
Yani.
Olsun.
<laughs> Yani.
Yakışmış olabilir.
Olabilir. Bakalım siz de bir
Espriydi o.
Bakalım.
değerlendirin.
Espri.
Bakalım seyredince ben ne karar vereceğim.
Hocam biz de melodram diye oynuyorduk değil miymiş?
Bakalım evet. Yani çok sürpriz bir oyun. Bunun açıklaması olmayacak. Gelip seyredeceksiniz. Vallahi bilhassa rica ettiler arkadaşlar.
Evet.
Dediğim gibi açıklama bir şey de beklemeyin benden. Ser verip sır vermiyorlar. İnanın çok tatlılar. Yeni başlamış. Hayırlı olsun.
Teşekkür
Yol
Teşekkür ederiz.
ederim.
açıklığınız olsun. Sezonda da gümbür gümbür devam edeceksiniz. Sizin de ellerinize sağlık. Sahne dekoru muhteşem olmuş.
Evet.
Daha eksikler var. Bir şeyler gelecek herhalde. Ben erken geldiğim için.
Evet, evet, evet.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
ediyoruz. Teşekkürler.
Oyunumuzun adı BAŞLANGIÇ. Feyk Sahne. Kaçırmayın. Alkışlıyorum.
Güneş sistemindeki bütün imkanları kullandık ve uzayda bir solucan deliği açtık. Deliğin boyutları da maalesef 5 kişilik bir geminin geçebileceği boyutlardaydı. Gemiyi oradan geçirmeyi başardık. Maalesef ikinci bir solucan deliği açma imkanımız yok. Bu yüzden sizlerle canlı bir bağlantı kurma olasılığımız çok düşük olduğu gibi arkanızdan ikinci bir ekip yollama şansımız da maalesef yok. Kahraman ABC 123 mürettebatı. Sizlerle tekrar iletişime geçmek için şimdiden çalışmalara başladığımızı bilmenizi isterim. İnanıyorum ki olumlu sonuçlar alacağız. Kaza yardımcınız olsun.